Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Faruk TPC'nin oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle Strong Muscle Simulator yani sonunda yeni güncelleme getirebilirdi. Bir haftadır o videoyu çekmiyordum. Sonunda getirebilirdi yani. Şuradan bir ödüllerimizi alalım. Yeni güncelleme çok da güzel olmamış. Uğraşılmamış. Ben onu tespit ettim. Şimdi göstereyim yeni güncellemeyi. Arada arkadaşlar beni geçecek olan varsa beni geçmesi çok zor çünkü üçüncünün bile aramızda 200 saat fark var yani neredeyse. 200 saat. İkinci bile 30 saat yani Murat da bile geçmesi çok zor. Şuradan bir çarkımızı çevirelim. Evet, her zamanki 5 tane potion geldi. Buradan ödül aldık. Şimdi arkadaşlar yeni güncellemeyi gösterelim. Hızlıca gidelim oraya doğru arkadaşlar. Yeni kodları göstereceğim. Kodları da almak istiyorsanız bu videoda ayrılmayın arkadaşlar. Hızlıca yeni yerin oraya gidelim ve kodlarımızı gösterelim hızlıca. Ödül de vardı çölde dur. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu şelalenin orada Book'ta göstererek ilk videomda zaten ikinci videomda göstermiştim burayı. İkinci videomda burayı book'la geçerek göstermiştim ama burası artık açıldı arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Buraya Atlantis yumurtası 5 milyon gems. Bakın 5 milyon gems. Ben bundan 10 milyon 10 milyar gems'i kaçtım arkadaşlar. Ama arkadaşlar burası şey istiyor, 300 rebirth istiyor. Burada bir kapı oluyor arkadaşlar. 300 rebirth istiyormuş. Ben de 2K rebirth olduğu için buraya hemen açtım zaten. Açılmıştı. Burada gizli yumurta yazıyor da çok da gizli değil yani ama <laughs> belli de oluyor. Mesela bir tane adam şuradan geçerek görse, mesela şuradan geçiyor, şuradan şöyle geçiyor desek, şuradan şöyle geçiyor. Burada bir şey olduğunu belliler yani. Hızlıca girer buraya ve 5 milyar. Bu arada arkadaşlar bunları açmanızı önermiyorum. Çünkü neden olduğunu söyleyeceğim. Birinci bu Legendary'den zaten her zaman çıkıyor. Orada da çıkıyor diğer adı. Mystery'nin de en son adası var. Ama eğer ki buraya geldiyseniz ve 300 rebirth'iniz varsa bunu açmanızı öneririm. Ama son adadaysanız açmayın. Arkadaşlar şu oyuncu var ya, şu oyuncunun normali 30x, Golden'ı o 45x, Rainbow'da 75x gibi bir şey, açmayın. Bunu çıkartamazsınız zaten, çok zor çıkması. Zaten Rainbow yapacak kadar da çıkartamazsınız. Bunda arkadaşlar normal 50x, Gold'u kaçtı. Gold'u şurada vardı. Neredeydi? Ha, bende Gold'u vardı mı? Ha, Gold 75x, şeyde Rainbow'da 100x arkadaşlar. Yine açmayın. Yani Rainbow yapmanız arkadaşlar imkansız. O kadar gemsinizin olması imkansız zaten. Benim kadar gemsiniz varsa artık ne bileyim. Arkadaşlar neyse arkadaşlar bunun da normalini Rainbow'unu Golden bilmiyorum ama normal bilgisayarlar 90x falandı bunda. Bunu da çıkartamazsın zaten. 0 0 0 0 1. Ama senin için birazcık açacağım. Full arkadaşlar bu arada full şey çıkıyor. Full Legendary çıkıyorlar. Bunlar niye yüklenmemiş?
Full Legendary çıkıyor zaten, Legendary tipini şurada görmüşsünüz. Burada yüklenmiyor. Yani Mystic bile zor çıkıyor. En son da daha kolay çıkıyor Mystic. O yüzden açmayın. Paranızı boşa yedirtmeyin. Ama bu videoda açacağım. Şimdi kodlarımızı gösterelim. İlk kodumuz arkadaşlar, ilk kodumuz Secret arkadaşlar. Secret yazınca arkadaşlar size Gems ve Kas veriyor. İkinci kodumuz için Şöyle yazılıyor. Secret yok, böyle yazılmıyor. Secret DT diye yazılıyor, görüyorsunuz. Bunu bastığınızda sırası tam tamına 30 wins veriyor. Normalde 600 Robux demişti. 60 wins vermesi gerekirken 30 wins verdi, olsun. Burada zaten görebilirsiniz kodları. Secret, Secret Update. Sağ yeni kodu söyler misin? Secret Update eyvallah dedi. Tamam. Şimdi arkadaşlar yeni bir şey gelmedi yani. Yani çok da bir şey yok. Görüyorsunuz ayda da bir şey değişmemiş. Yani hiçbir şey diyor değişmemiş arkadaşlar. Açmanızı tavsiye etmiyorum. Güncelleme çok kötü olmuş. Yani ben şöyle beklerdim. Yani yumurta geleceğini biliyorduk oraya ama yani böyle ne bileyim daha kolay çıkmasını beklerdim. O zaman ben hepsi bitene kadar açardım. Yani daha güzel olurdu. Yani güncel bu kadar arkadaşlar. Daha ne gösterebilirim bilmiyorum. Yumurta açalım birazcık. Sadece mistikler çıksın. Diğer huylar çıksın. Zaten huy çıkmayacağı için açmama gerek yok zaten. Ben açtığımda arkadaşlar full mistik game oyunu yaptım, görüyorsunuz. Hatta mistik bile artmış olabilir, şurada bakayım. Mistik de artmamış. Yani şunlar bile bende hala durması var ya. Daha ilk eventlerden birinde gelmişti. Hala duruyor. Bakın mistik o kadar çok çıkıyor ki hani görüyorsunuz. Buradan da bir tane iddiamızı alalım. 4 tane tacımız olsun. Bir şey yaramıyor ama olsun. Hızlıca gidelim derik şelaleye. Bakalım. Buradan açacağız demek ki. Birazcık açalım arkadaşlar sizle beraber. Hatta çok kasıyor nedense. Ben bunu şey yaparım, reset yapalım. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Artık Lucky'leri veren arkadaşlar görüyorsunuz. Lucky'ler veren düzelmiş diye düşünüyorum. Çünkü ben Lucky'lerle açtığımda bayağı bir mistik çıkıyordu. Lucky açtığımda çıkmıyordu. Lucky'leri de kullanabilirsiniz. Yani artık bir işe yarayacak bunlar. 2500 tane olmuş. Ne yapayım ben 2500 tane? Allah'ım ya. Hızlı şuradan gidelim arkadaşlar ormana. Ormanda var şey ya, söyleyeyim. Ya bunlar da bir şey. Bu arada bu 5x'ti galiba. 10x miydi? Bunu da değiştirmişler galiba. Olabilir. Bu arada arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Önceki videoda göstermiş miydim bilmiyorum ama şunun Golden'ı arkadaşlar şöyle göstereyim. Nerede Golden? Golden 37.5. Bu da işe yaramıyor. Artık güncellemeler çok olmaya başlamış. Yani hiçbir şey yaramıyor güncellemeler. O zaman birazcık pet açalım. Ve videomuzun sonuna gelelim. Buraları hızlandıracağım arkadaşlar. Arkada bir tane zaten müzik koyarım.
Evet arkadaşlar, bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Bakalım neler çıkmış. <clears throat> Ne çıkmış bakalım. Bu çıkmamış zaten. Neredeyse 1 milyar şey harcadık. Bakalım neler çıkmış. Bunlar mı çıkmış arkadaşlar? <laughs> Bunlar mı çıkmış? Ciddi misin? Ben buna 1 milyar gelseydim bunlar mı çıkmış? Aga gerçekten güncelleme çöp ya. Oyunun en kötü güncellemesi bildiğin. Oyunun en kötü güncellemesi ya. Zaten pet açarken de şu tasma olayı oluyor. <clears throat> Bakın arkadaşlar, bir de birazcık sadece izleyin. Bak Ay'a gideceğim. Rakiler basıkken Ay'da işe yaramıyor. Bilmiyorum. Şunları sileceğim. Bakalım mistik ne kadar süre çıkacak. Aa, her normal yerde oluyor. Bunu gösteremiyorum şu an. Aa, bunu düzeltmişler mi acaba? <coughs> Belki Lucky ile bozuktur bu. Olabilir. Neyse arkadaşlar, baştan videomun sonuna geldim. Yani bu kadar çöp bir güncelleme yani canımı sıktı gerçekten. Daha güzel bir güncelleme getirebilirlerdi en azından. <coughs> Artık oyunu salacaklarını düşünüyorum. Çünkü artık oynanmamaya da başladı. 3K falan oynuyor. Ben de arkadaşlar eğer ki oynanması iyice 1K 2K falan olursa, 1K'lara düşerse anlık oynanması, ben de sıralamayı salmayı düşünüyorum. Artık beni geçecek kimse varsa geçebilir yani. Onu da söyleyeyim. Anca Murat geçer zaten. Diğerlere geçmesi zor. Murat da geçse ne yapacak 1K oynanırken tam tanınmayacak bir şey olmayacak. Neyse arkadaşlar, burada kimse gelmedi yani ben şaşırdım yani niye gelmedi. Neyse, yanıma gelen yoktu. Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Alttan da yorum yazıp devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. 300 abone olmayı istiyorum arkadaşlar. Lütfen 300 abone olalım. Artık olmamızın vakti geldi bence. Bu kadar uzun sürede olamıyorsak da ne bileyim yani.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Güncellemeyi beğendiyseniz arkadaşlar yorumlarda da belirtin. Yani ben hiç beğenmedim. Sıralamadan da çıkmayı düşünüyorum artık. Birisi geçerse geçsin. Büyük tane arkadaşlar sonradan çıkınca en fazla 2'de kalacağım bir iki ay boyunca büyük tane. Çünkü oyuna giren yok. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Tekrardan hatırlatıyorum. Ve bay bay. Güncelleme çöp gideyim de AFK kasılım var. Anca oyun buna yarıyor zaten. Ben video kaydı durmamış. Aa!